Unutulmaz bir isim geliyor. İşte karşınızda Erol Büyükburç. Evet, Tanju Okan asker arkadaşımdı ama sahneye ilk başladığımız zaman, ilk profesyonel olduğumuz zaman İstanbul'da bin dokuz yüz altmış iki yılında da Erol Büyükburç'la bu çalışmalara başladık ve bu çalışmalar halen devam ediyor.
Evet.
Ne güzel, ne güzel.
Tabii. Güzel başladık, doğru başladık. Doğru başladığımız için de devam ediyoruz. Çünkü doğru şeyler yapıldığı zaman devam eder.
Devam eder.
Yanlış şeyler bir yerde kalır.
Kalabilir.
Evet.
E, bugün neler var şimdi?
Bugün e, Solamente Una Vez, e, Latin Rüzgarı içinde yeni bir e, şey çalışmalarım var. E, bu şarkıya Türkçe sözler yazdım. Onun gibi birçok e, Latin parçasına söz yazdım bu ara. Bir de ayrıca kendi yaptığım tangolarım var.
Evet.
E, ve bu tangolar işte bir hayli fazla bolerolar, valslar. Zannedersem onları başka programlarda sunmak imkanı olursa umutlanırım.
İnşallah.
E, onun ardından da Dean Martin'in sevilen bir şarkısı That's Amore. Uzun zamandır da böyle şarkılar söylenmiyor doğrusu.
Bunlar nostalji parçalar.
Evet ve anlamlı güzel bir İtalyan şarkısının İngilizce versiyonunu söylemeye çalışacağım. Değerli koromuzla beraber arkadaşlarımız çok değerli, çok nadide ustalar hepsi. Yalnız benim onlarla özdeşleştiren bir etken var. Benim de geçmişimde tabii Alice Rosenthal var.
He.
Onun eğitimi var. Aslında ben bir tenorum. Ama bu tenorluğu pop sesle biraz alaşım haline getirip o şekilde uygulamayı şimdiye kadar yeğledim. Aslında e, yani bu şekilde söylerken bir yerde hani Pavarotti gibi de istesem söylerim. Yani Carreras gibi de söylerim ama o janrı seçmedim şimdilik.
Erol Büyükburç gibi söyle. <laughs> Alkışlıyoruz Boğaziçi solistleri Tuğrul Karataş ve Erol Büyükburç.
Çok teşekkürler Erkan'cığım, sağ ol.